Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar.
İyi hamdolsun.
12. Komando Tugay Komutanlığı'nca şehitlerimiz ve gazilerimiz onuruna düzenlenen iftar programını arz ediyorum.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، إلا الله.
Ya Rabbi, rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tugay Komutanımız Tuğgeneral Ahmet Burak Yürüten, Suriye Harekat Alanı'nda görevine devam etmesi nedeniyle aramızda bulunamamaktadır. Sizleri Tugay Komutanımız, Tugay personeli ve şahsım adına selam ve saygılarımı arz ediyorum. Şehitler Diyarı Yiğit Osmaniye'mizde sizleri bir arada görmekten mutluluk duyuyorum. Asırlardır hep beraber bir arada al bayrağımızın altında yaşadığımız aziz vatanımız, başta aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz olmak üzere atalarımızın ortaya koyduğu emsalsiz gayret ve fedakarlıklarla bizlere emanet edilmiştir. Kıymetli misafirlerimiz, Türkiye köklü tarihi, stratejik konumu, büyük ve güçlü ordusu, her alanda sahip olduğu imkan ve yetenekleriyle dünyada söz sahibi ülkelerden bir hale gelmiştir. Şehit ve gazilerimize olan vefa borcumuzu ancak onların taşıdığı şanlı sancağı gururla daha ileri taşıyarak ödeyebiliriz. Şehit ve gazilerimiz şanlı tarihimizin vatan, millet ve bayrak sevgimizin ölümsüz abideleri, Türk cesaret ve fedakarlığının gurur timsali, mazisi şan ve şerefle dolu Türk ordusunun ilham kaynaklarıdır. Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyoruz. Aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi ve depremde kaybettiğimiz Vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle yad ediyor. Kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyor. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Çok kıymetli kahraman şehitlerimizin aileleri, yakınları, kahraman gazilerimiz, aileleri, yakınları, bugün garnizon komutanımızın davetiyle bir iftarda daha bir arada bulunmanın gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Bu Ramazan'da ilk iftarımızı 18 Mart Şehitler Günü'nde yaptık. Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri, dualarımızı bu mübarek gün inşallah kabul eylesin. Sizler kahraman şehitlerimizin yakınları bizler için en kıymetli hazine, en kıymetli değer, hakkı asla ödenemez değerlerdir. Canını ortaya koymuş, kahramanca savaşmış, vatanı uğrunda hiç tereddüt etmemiş, hep gurur duyacağımız şanlı gazilerimiz. İftarımıza geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazanınız hayırlı olsun. Allah Kadir Gecesi'ne kavuşmayı, bayramı yaşamayı, daha nice güzel günlerde, daha nice bayramlara kavuşmanızı diliyorum.